Evet sevgili izleyenler, programımız Kütahya Simav'dan seslenmeye kaldığı yerden devam ediyor. Şu anda yanımızda Halil İbrahim Bey var. Bu bölgede e, pide ve mangal üzerine faaliyetlerini gösteriyorlar. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sağ olun, sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, sağ olun. İbrahim Bey, ne kadar zamandır bu sektörle meşgulsünüz?
kırk senedir.
kırk senedir aşağı yukarı sektörün içindesiniz. Peki şimdi işletmenizde çıkartmış olduğunuz ürün, ürün grupları neler? Burada neler pişiyor? Sizlerden detaylı bir şekilde dinleyelim.
Pide ve lahmacun oluyor, mangal çeşitlerimiz oluyor.
Mangal çeşitlerinde neler var?
Mangal çeşitlerimiz de e, Adana oluyor, et şiş, e, köfte oluyor, kuzu pirzola oluyor, onlar oluyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ee, bunun dışında pide. Peki pide çeşitlerinde şimdi pidenin birçok çeşidi var. Bunların hepsi mevcut mu sizce? Hangi çeşitler çıkıyor? İçeriğinde neler oluyor genelde pidelerin?
Bizde kıyma, peynir, kuşbaşı oluyor, kaşar oluyor, bunlar oluyor.
Hı hı. Genelde kıyma, kuşbaşı, kaşarlı.
Peynir.
Bir de peynirli oluyor. Programımıza katıldığınız için teşekkür ederim sizlere.
Rica ederim, sağ olun size.
Çok sağ olun. Bizler röportajımızın sonuna geldik. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.